E, otelde bulunan misafirler tahliye edildi ama maalesef on kişi hayatını kaybetti. otuz iki kişinin tedavisi devam ediyor. Belirtelim. Acil şifalar diliyoruz. Başımız sağ olsun. İstemediğimiz bir haber aldık. Peki Kartalkaya'daki bu otel yangını nasıl meydana geldi? İhmaller nelerdir? Bakanlar bölgede çalışmalarına devam ediyor. Yaraların tedavisi devam ediyor. Otel müşterileri diğer otellere sevk edildi. Çok geç bir saat olduğu için tabii ister istemez insanların da e, panik halinde e, bazılarının gördük o görüntüleri de çarşafları birbirine bağlayıp ayrıldığını, atladığını e, tabii kazaları da beraberine getirdi. Restoran bölümü diyoruz ama üzerine konuşmaya çalışacağız. İş güvenliği uzmanı sevgili Burak Yurten Skype bağlantısıyla bizlerle birlikte. Burak Bey hoş geldiniz. Ya hoş da bir gün olmadı.
Merhabalar.
Ee, başımız sağ olsun. Acil şifalar diliyoruz yaralılara. Görüntüler de canlı Burak Bey yanınızda. Siz de görüyorsunuz o görüntüleri. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet Yeşim.
Yani nasıl olmuş olabilir? Bütün o ahşap bina bakın yandı, insanlar tahliye edildi ve vatandaşlarımız hayatını kaybetti. Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Herkese iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Maalesef bugüne böyle kötü bir haberle başlamış olmanın üzüntüsü içerisindeyiz. Gerekli mevzuatlara uyum sağlanabilmiş olsa, kanunlara uyum sağlanabilmiş olsa maalesef insanlar böyle tatsız durumlarla karşılaşmamış olabilirlerdi. Bu noktada aslında iş sağlığı ve güvenliğinin ne kadar önemli olduğu ve bu konuda alınması gereken tedbirlerin ne kadar hassas olduğunu e, bu otel kazasıyla tekrardan görebiliyoruz. Bu otelin e, yangınının e, saat gece üç sıralarında restoran bölümünden çıktığıyla ilgili bazı bilgiler aldık. Tabii daha henüz teyide muhtaç bilgiler bunlar. E, restoran bölümünde çıkan bir yangın olması durumuyla e, değerlendirdiğimizde muhtemelen e, otelin restoran bölümünde bulunan e, yangın panosu dediğimiz panolar var e, ve elektrik panoları. Bu elektrik panolarında e, kaçak akım rolesi dediğimiz, yani herhangi bir e, kaçak olduğu zaman, elektrik hattında bir problem olduğu zaman e, sistemi hemen off durumuna getiren e, yapılar var. Yani kaçak akım roleleri var. Bu roleler çalışır durumda olmadığı takdirde burada kıvılcım atma suretiyle e, yangın çıkabiliyor. Yangın da muhtemelen bu şekilde çıkmıştır. Ama sadece mesele bundan da ibaret değil. Burada işte elektrik topraklama raporları acaba mevcut mu? Kaçak akım roleleri çalışır durumda mıydı? Bunları değerlendirmek lazım. Artı restoran bölümü, şimdi otel dediğimiz zaman otel canlı bir yapıdan ibarettir. Yani her alanında çalışanların olduğu, restoran bölümünde, giriş bölümlerinde çalışanların olduğu bir yapıdır.
E, bu yapı içerisinde çalışan personeller altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun kapsamında e, acil durum tatbikatlarını acaba aldılar mı? İş güvenliği eğitimlerini aldılar mı? E, bununla ilgili tahliye ve e, tertibatlarına hakimler mi? Yangınlara nasıl müdahale edilmesiyle ilgili bilgi sahibiler mi? Acaba bunlara bakmak lazım. Çünkü restoran bölümünde çıkmış bir yangın ufak bir e, cihazdan da çıkmış olabilir. Burada doğru bir müdahale yapılmış olsa, yani doğru müdahaleden kastımız da şudur: karbondioksitli bir yangın söndürücü tüpüyle aslında müdahale edilmiş olsa bu yangın orada hemen e, bertaraf edilebilirdi e, Yeşim Hanım.
Tabii, tabii.
E, yangında çok ihmaller var maalesef, görebiliyoruz yani uzaktan da gördüğümüz noktada.
Yani bu görüntü bize ihmalleri mutlak ki anlatıyor diyorsunuz aslında Burak Bey.
Kesinlikle, çünkü yani böyle bir on üç katlı bir otelden bahsettiğimiz zaman bu otelin yangın hidrant sistemlerinin çalışıp çalışmadığının kontrolü, spring sistemlerinin çalışıp çalışmadığının kontrolü. Şimdi mesela biz dışarıdan baktığımız zaman bir yangın merdiveni göremiyoruz. Hani acaba içeride bir yangın merdiven sistemi var mı bilmiyorum. Ama böyle bir şey olmuş olsa içeride konaklayanların çarşafları birleştirmek suretiyle dışarıya kaçmaya bir çabaları olmaz.
Hmm.
Niye?
Olmaz.
Yangın tahliye alanlarından tahliye planlarını görerek e, merdivenlerden tahliye yapabilirlerdi. Demek ki koridorları bir duman basmış. Yani koridorları duman bastıysa da burada havalandırma sisteminde de bir e, problem var anlamına gelir.
Evet.
Ki e, insanlar, orada konaklayan misafirler demek ki e, koridora da çıkamadılar. Yani o yüzden de camları açarak e, pencerelerden kendilerini tahliye etme, kendi imkanlarıyla kaçma noktasına geldiler.
Tabii.
Bu da otelde birçok tedbirin aslında doğru alınmadığı, e, mevzuata uyulmadığı, e, belki denetimlerin de bilmiyorum. Hani e, en son ne zaman oraya denetim yapıldı tabii ki bilemiyoruz biz bunu.
Tabii.
Ama belki denetimler noktasında da yetersiz oldu veya belki de en son yapılan denetimde otele uyarı yapıldığı veya otelin bu konuda hassas davranmadığı gibi durumlar ortaya çıkıyor.
Tabii.
Bunlar tabii ki bir varsayım, çünkü elimizde bununla ilgili doneler olmadığı için e, bununla ilgili kesin katı şeyler söyleyemeyiz ama şunu kesinlikle altını çizerek söyleyebiliriz.
Tabii.
Bu oteldeki yangında e, ölenler maalesef ihmaller zincirinin e, sebebiyle e, vefat ettiler bu e, vatandaşlarımız. E, Burada birçok tedbir alınabilirdi. Yangın merdiveni olabilirdi.
Onu göremedik dediğiniz gibi.
Restoran bölümü.
Restoran bölümünde nasıl bir tedbir alındı?
Evet. Restoran bölümünde havalandırmalar daha yeterli olabilirdi. Restoran bölümünde çalışan personeller e, acil durum ve tatbik eğitimleri, yangın tatbikat eğitimleri almış olabilirlerdi. Orada uygun yangın söndürücüler bulunabilirdi, spring sistemi olabilirdi, hidrat sistemi olabilirdi.
Spring sistemi nedir Burak Bey?
Bunlar, spring sistemi Yeşim Hanım şudur.
Spring.
E, tavanlarda genelde görürsünüz büyük iş merkezlerinde, A V M'lerde böyle kırmızı borularla uçlarında spring dediğimiz, yani suyu fışkırtan e, yapıların olduğu bir e, sistemdir bu.
Hı hı.
Yangında bir e, yangın esnasında duman algılama dedektörleri devreye girer ve bunun akabinde de spring sistemini, yani suyla söndürme sistemini devreye sokar bu yapı. Eğer bu yapı
Evet, bağlantıda sanırım şu anda Spring sistemi. Buyurun, buyurun Burak Bey.
e, dumanın hafiften bir sızıntısıyla bile, yani hafif bir sigara dumanıyla bile, öyle söyleyeyim size, aslında devreye giren bir sistemdir bu.
Hı hı.
E, bu kadar bir yangında mutlaka olsaydı devreye girerdi ve devreye girmiş olsaydı bu yangın sadece restoran bölümündeki bir cihazın olduğu etrafta e, tamamen e, söndürülmüş ve iş bu noktaya gelmemiş olurdu.
Kalın.
Tabii ki buranın, binanın ahşap yapı olması da e,
Ahşap olması, işte, işte denetimlerin daha fazla yapılması gerekmiyor mu? Buna göre ruhsatlandırma yapılmıyor mu? Eski bir bina, işte eski bir yapı ama mutlaka vardır.
ya binalar eski olabilir. Tabii ki. E, binanın es, eski olması aslında bir mesele değil. Yani bununla ilgili artık e, yaşadığımız dönemde e, dünya genelinde bu uygulamalar var.
Hı.
Şimdi hiç ahşap oteller mesela yok mu? Her yerde var.
Var, var. Nasıl uygulamalar farklı mı? Nasıl oluyor?
Burada önemli olan şu, e, ahşap yapıyla bir e, otel veya bir e, yapı mevcudiyetini koruması gerekiyorsa bizim burada yapmamız gereken e, ahşap yapılar için yangın güvenliği tedbirlerini almak. Yani bunlarla ilgili e, bakımların doğru düzgün yapılması, ahşap yapının sürekli bakımlarının e, yapılması, üzerine yanmaz malzemelerle kaplamalar yapılması ya gibi bir sürü tedbirler var. Yani mesele burada aslında yapının ahşap olması değil. Ahşap yapı dünya genelinde, e, Avrupa'da da Amerika'da da birçok noktada hala daha kullanılan, tercih edilen bir yapı sistemidir. Ama bizim burada bu yapı sistemini doğru bir e, denklemde oturtmamız lazım. Yani ben ahşap yapıyı yaptım zaten bu riskli diyerek biz bundan çıkamayız. Biz bu yapının üzerine kaplamalar var. Yani özel artık günümüzde yer, yer yapılan e, yangına dayanımlı bir sürü e, malzemeler var. Bu malzemelerle kaplama yaparak oteli çok e, güvenli bir şekilde tedbirlerini de alarak kullanabilirlerdi. Ama bu tedbirlerin biz alınmadığını maalesef e, yaşadığımız elim olayla birlikte görmüş oluyoruz.
Bu konu. Yani şimdi hemen hatırlatalım. Bakanlar birazdan açıklama yapacaklar. Ee, Bolu Kartalkaya'ya hareket ettiler. Orada çalışmalarına, incelemelerine devam ediyor bakanlarımız. Birazdan açıklama yapacaklar son durumla ilgili. Bunu altını çizmiş olalım, hatırlatmış olalım. Biz de canlı olarak hemen ekranlara açıklama gelince belirteceğiz, e, aktaracağız sevgili izleyenler. Burak Bey, yani şu fotoğraf, şu görüntü Mutlaka ihmal olduğunun büyük bir göstergesi. Olmasaydı zaten sadece restoran bölümünde, ama şu çok dikkat çekti. E, bence açıklamalarınızda insanlar eğer odalarından dışarı çıkmış olabilselerdi dumanla karşılaşmışlar dediniz. Yani duman olduğu için çarşafla değil mi? Yani her türlü sorun var.
Evet.
E, denetim mekanizması devrede değilse insanlar, çoluk çocuk sömestr tatilinden bahsediyoruz. Tek ahşap e, otelimiz değil ülkemizde. E, kar turizmi ülkemizde çok kıymetli ve birçok nokta böyle.
Kesin. Ya ülkemiz zaten tarihi turistik yapısı itibariyle birçok noktasında, yani Karadeniz'de başta olmak üzere, e, Bolu, Karadeniz, Doğu Anadolu birçok noktada ahşap oteller, pansiyonlar bulunmakta.
Ya Bolu'da başta olmak üzere tabii tabii.
Ya bu bizim e, hayat dengemizin aslında